Hoş geldin. Bugün e, senin seçtiğin kaynaklara Orhan Kemal'in Tersine Dünya oyunundan bazı sahnelere yakından bakacağız. Yani bu metinler bizi bildiğimiz toplumsal cinsiyet rollerinin hani tamamen alt üst olduğu bir dünyaya götürüyor.
Evet evet, çok çarpıcı bir metin. Elimizdeki materyal bir tiyatro oyunu, yani diyaloglar var, sahne yönergeleri, hatta şarkı sözleri bile var. Bu da bize konuya hem edebi hem de e, toplumsal açıdan bakma fırsatı veriyor.
Aynen öyle. Amacımız da bu tersine dönmüş dünyanın dinamiklerini, karakterlerini, Orhan Kemal'in o ince hicvini birlikte çözümlemek aslında.
Kesinlikle. Bakalım bu şey tersine dünya bize neler anlatacak. Hadi başlayalım.
Başlayalım. İlk sahne, perde bir, sahne bir. Gece vakti, eski bir mahalledeyiz ve karşımıza kim çıkıyor? Bitirim Leyla.
Aa evet, bitirim Leyla. Sarhoş, naralar atıyor, mahalleyi inletiyor resmen. Tam bir nasıl desem kabadayı figürü ama kadın.
Ve ona müdahale etmeye çalışan da yine bir kadın, Bekçi Fethiye. Yani roller daha ilk andan itibaren tersine dönmüş durumda. Leyla bir de Fethiye'yi küçümsüyor. Eski günlerden dem vuruyor. Az mı oğlan arakladık biz senle falan diyor.
İşte bu ilk karşılaşma çok önemli. Dil kullanımı hemen dikkat çekiyor. Argo, küfür, kamusal alandaki güç dengeleri tamamen alt üst olmuş. Kadınlar arası bir hiyerarşi var ve geçmişteki ilişkiler bugünkü otoriteyi etkiliyor. Fethiye'nin otoritesini sarsıyor Leyla.
Hı hı.
Bir de Bekçi Fethiye'nin tiradı var tabii. Leyla gibiler yüzünden babaların ne hallere düştüğünü anlatıyor. Hizmetçilik yaptıklarını, konsomatris olduklarını söylüyor. Normalde erkeklere yöneltilen suçlamalar burada kadınlara yöneltilmiş.
Çok ilginç. Bu sırada koro da sahneye dahil oluyor. Tak tak sesleriyle olaya yorum getiriyor sanki. Fethiye, babaların kerhaneleri doldurduğunu falan söylüyor.
Evet, koronun varlığı antik Yunan tiyatrosunu hatırlatıyor biraz. Toplumsal yargıyı veya olayların altını çizen bir işlevi var gibi. Fethiye'nin sözleri de aslında toplumsal sorunların cinsiyetten bağımsız olduğunu gösteren bir hiciv, değil mi?
Kesinlikle. Mahalleli de izliyor bu arada. Pısırık erkekler, bazıları kucağında bebekle ve atik meraklı kadınlar. Tam o sırada İbo diye bir adam geliyor, çok absürt bir şekilde kerhanenin yerini soruyor.
İbo'nun o sorusu da bu dünyanın kurallarını pekiştiriyor. Her şey o kadar tersine dönmüş ki böyle bir soru bile yadırganmıyor sanki. Erkeklerin pısırık, kadınların atik tasviri de cabası.
<laughs> Derken Leyla'nın kocası Süleyman ve oğlu Cemal sahneye giriyor. Süleyman'ın hali içler acısı. Ağlıyor, yalvarıyor, bekçilerin ayaklarına kapanıyor resmen Leyla'yı bıraksınlar diye.
İşte bu Süleyman karakteri, hani o geleneksel yalvaran aciz eş klişesinin tam tersine çevrilmiş hali. Çok güçlü bir ironi var burada.
Hı hı.
Ve tam o sırada mahallenin çapkın kadınları Süleyman hakkında fısıldaşıyor. Şu Leyla'nın kocasına var ya bitiyorum ha, para gösterdim, öpücük yolladım hı hı, gibi laflar ediyorlar.
Bu da çok çarpıcı. Erkek bedeni burada bir arzu nesnesi olarak sunuluyor. Kadınlar arası rekabetin konusu oluyor. Yani erkeklerin nesneleştirilmesi durumu var. Bu da ciddi bir eleştiri aslında.
Sonra otoritenin daha üst kademeleri geliyor, Bekçi Leman abla ve Komiser Ayten. Leyla onlara karşı biraz daha alttan alıyor.
Evet, kadın otorite figürleri arasındaki hiyerarşi de belirgin. Leyla, gücünün kime yetip kime yetmeyeceğini biliyor.
Süleyman yine ayaklara kapanıp yalvarıyor ve komiser Ayten acıyıp Leyla'yı kocasına ve çocuğuna bağışlıyor bu seferlik. Ama Leyla serbest kalır kalmaz ne yapıyor?
Ne yapıyor?
Süleyman'ı dövmeye başlıyor. Namusumu iki paralık ettin diye.
İnanılır gibi değil. Yani Süleyman'ın acizliği onu kurtarıyor ama Leyla'nın gözündeki değerini düşürüyor ve sonuç şiddet oluyor. Gücün bu keyfi kullanımı çok net.
Ve sahne İbo'nun tekrar gelip keraneyi sormasıyla ve Süleyman'ın o meşhur "böyle gelmiş böyle gider" şarkısıyla bitiyor.
O şarkı da erkeğin bu çarpık düzendeki çaresizliğini, durumu kabullenişini anlatıyor. Geleneksel kadın ağıtlarının bir parodisi gibi adeta. Çok etkileyici bir final ilk sahne için.
İkinci sahneye geçiyoruz. Sabah oluyor. Evdeyiz bu sefer. Süleyman ev işleriyle uğraşıyor, bulaşık yıkıyor falan. Leyla ise mışıl mışıl uyuyor.
Ev içi rollerin tamamen tersine döndüğünün en net resmi bu. Süleyman'ın iç konuşmaları da var. Leyla'ya hem kızgın hem de bir yandan bağlı.
Leyla uyanınca aralarında gergin bir diyalog geçiyor. Süleyman ilgi bekliyor, Leyla onu tersliyor. Hatta Süleyman Leyla'nın üzerinde beyaz saç bulup kıskançlık yapıyor.
İşte bu yani geleneksel cinsiyet kalıplarının ironik bir yansıması. Süleyman'ın duygusal beklentileri, kıskançlığı, Leyla'nın ise dışarıdaki hayatına odaklanıp ev içini küçümsemesi. Orhan Kemal sanki şunu soruyor, bu roller bu kadar kolay değişebiliyorsa ne kadar doğallar?
Leyla sonra parasız kaldığı için sokağa çıkıp bul karayı al parayı oyunu tezgahlıyor. Bildiğin üçkağıtçılık.
Evet, kadınların sokaklardaki illegal işleri yönetmesi durumu. Kendi aralarında da bir kabadayı rekabeti var. Sarı Leman ve arkadaşları oyuna geliyor, para kaybediyorlar.
Sonra Sarı Leman sinirlenince Leyla ile ağız dalaşına giriyorlar. Birbirlerine kabadayıca meydan okuyorlar. Aslanım hapisten çıkalı daha altı ay olmadı. Oralar bizim mekanımız yavrum gibi laflar havada uçuşuyor.
Hapishane, suç dünyası referansları bu dünyanın sertliğini gösteriyor. Kadınlar arası bu raconlaşma da yine rollerin tersine döndüğünün bir kanıtı.
Sarı Leman gidince bu sefer arkadaşları Kes Ayşe ve Biç Ayşe kaybettikleri parayı geri almak için Leyla'yı sıkıştırıyorlar. Leyla bıçak çekiyor ama baş edemiyor.
Demek ki Leyla'nın kabadayılığı da bir yere kadar.
Aynen. Parayı geri vermek üzere onlarla gitmeyi kabul ediyor. Ama gittikleri yerde başka bir olay patlıyor.
Müberra ve Sarı Leman arasında Zekeriya adlı bir oğlan yüzünden kavga çıkıyor, silahlar patlıyor.
Bir erkek yüzünden çıkan silahlı kavga. İşte bu, erkeklerin bu dünyada nasıl bir mal, bir statü sembolü olarak görüldüğünü gösteriyor. Kadın namusu yerine erkek namusu üzerinden dönen bir çatışma adeta.
Leyla bu kargaşadan kaçıp Bakkal Nuriye'ye sığınıyor. Olayı anlatıyor.
Leyla'nın karakterindeki çelişkiyi de görüyoruz. Kabadayı ama tehlike anında kaçıyor. Belki de pragmatist demek lazım.
Leyla, e, Bakkal Nuriye ile içerken yine sarhoş oluyor tabii. İbo yine ortaya çıkıyor kerhane sormak için. Bu sefer Leyla bekçi Zalha ile takışıyor.
Ne yapıyor bu kez?
Herkesin içinde Zalha'nın oğluna göz koyduğunu, kocasına boşayıp onunla evlenmek istediğini haykırıyor.
Bu inanılmaz bir cüretkarlık. Yani bir erkeğe yönelik bu kadar açık, saldırgan bir cinsel arzu ilanı ve sahiplenme isteği, tabuların nasıl tersine döndüğünün zirvesi adeta. Normalde erkeklere atfedilen davranışlar bunlar.
Süleyman yine gelip yalvarıyor ama nafile. Bu sefer Leyla tutuklanmaktan kurtulamıyor. Komiser Ayten geliyor ve Leyla nezarete.
Alkolün de etkisiyle kontrolünü tamamen kaybediyor Leyla. Tutuklanmasıyla birlikte hikaye başka bir yöne evriliyor.
Sahne Süleyman'ın, komiserin ve Leyla'nın hapishane üzerine söylediği pişmanlık şarkısıyla bitiyor. Farklı açılardan bir durum değerlendirmesi gibi.
Evet, o şarkı da önemli. Karakterlerin farklı bakış açılarını, pişmanlıklarını, yargılarını yansıtıyor. Süleyman'ın çaresizliği, komiserin durumu, Leyla'nın belki anlık da olsa pişmanlığı.
Üçüncü sahneye geldiğimizde Palabayık Hasan'ı görüyoruz. O da Süleyman gibi evde oturup karısından Hayriye'den şikayet eden bir koca.
Demek ki Süleyman'ın durumu tekil değil. Bu tersine dünyada erkeklerin genel hali bu. Palabıyık Hasan karakteri bunu teyit ediyor.
Süleyman onu ziyarete geliyor, Leyla'nın neden tutuklandığını anlatıyor. O, Bekçi Zalha'nın oğluna göz koyma meselesine. Hasan da onu teselli ediyor ve artık iş bulması gerektiğini söylüyor. Karısı muhasebeci Hayriye'nin çalıştığı triko fabrikasında iş ayarlayabileceğini öneriyor.
Süleyman'ın iş bulma konusundaki tedirginliği de manidar. El alem ne der korkusu. Dışarıdaki kurt gibi kadınlardan çekinmesi. Bunlar hani geleneksel olarak kadınların iş hayatına girerken duyduğu endişelerin erkek versiyonu.
Tam da öyle. Orhan Kemal burada yine o ince eleştirisini yapıyor. Sorun cinsiyette değil, toplumsal yapıda ve güç ilişkilerinde diyor sanki.
Kesinlikle.
Derken muhasebeci Hayriye eve geliyor. Kocası Hasan'la aralarında böyle flörtöz ama Hayriye'nin baskın olduğu bir diyalog geçiyor. Güçlü, özgüvenli bir kadın profili çiziyor.
Hayriye, ekonomik gücü elinde tutan modern, çalışan kadının tersine çevrilmiş bir yansıması adeta. Kocasını kontrol ediyor, kendine güveniyor.
Süleyman'a iş bulma konusunda yardımcı olacağını söylüyor.
Tam bu sırada acı haber geliyor. Leyla'ya en az altı ay hapis cezası verilmiş.
İşte bu Süleyman için dönüm noktası. Artık çalışmak zorunda, o korktuğu dış dünyanın tehlikeleriyle yüzleşmekten başka çaresi kalmıyor.
Sahnede hapishane hayatının kasvetini anlatan Volta şarkısıyla bitiyor. Karamsar bir hava hakim.
Evet, o şarkı da hikayenin bu noktasındaki atmosferi pekiştiriyor. Süleyman'ın geleceği belirsiz ve tehlikelerle dolu görünüyor.
Dördüncü sahne, hapishane. Leyla, Sarı Leman ve Nigar adında politik bir mahkumla aynı koğuşta.
Hapishane ortamı da başlı başına bir dünya tabii. Kadınlar arası dayanışma, rekabet, kendine özgü kurallar, erkek hapishane klişelerinin kadın versiyonu gibi işliyor burası da.
Leyla orada da rahat durmuyor tabii. Tutuklanma sebebini kahramanca bir olaya bağlıyor. Sarı Leman'ı korumak için Mübarra'nın adamlarıyla dövüşmüş güya.
Klasik Leyla, kendini olduğundan farklı gösterme çabası.
Sarı Leman da ona akıl veriyor, kocasını, çocuğunu unutmasını, bitirim kadının böyle şeyleri dert etmemesini söylüyor. Sonra erkek sadakati üzerine bir tartışma dönüyor. Sütü bozuksa nafile, sütü temizse bir şey olmaz gibi laflar ediliyor.
Bu süt metaforu çok ilginç. Cinsiyetçi kalıpların ne kadar kolay tersine çevrilebildiğini ve aslında ne kadar temelsiz olduğunu gösteriyor. Erkek sadakati üzerine yürütülen bu mantık tam bir ironi. Nigar'ın politik sloganları, tutuklu karılar birleşin da bu ortama ayrı bir renk katıyor tabii.
Sonra Süleyman Leyla'yı ziyarete geliyor. Ama ziyaret pek de iyi geçmiyor.
Neden? Ne oluyor?
Başgardiyan, ki o da kadın, Süleyman'a karşı aşırı ilgili ve korumacı davranıyor. Hatta Leyla'yı tehdit ediyor Süleyman'a iyi davranması için. Diğer gardiyan Fitnat'sa resmen Süleyman'a cinsel tacizde bulunuyor.
Eyvah! Hapishane, kadın otoritesinin ve erkeklere yönelik cinsel tacizin mikrokozmosu haline gelmiş resmen. Süleyman'ın namusu, bedeni kadın gardiyanlar arasında bir çekişme konusu oluyor.
Süleyman, namusunu öne sürerek direnmeye çalışıyor. Baş gardiyan da Fitnat'ı kıskanıp Süleyman'ı kendi himayesine alıyor.
O koruma aslında bir tür sahiplenme, kontrol etme biçimi, gücün kötüye kullanılmasının başka bir örneği. Cinsiyetten bağımsız olarak iktidarın nasıl yozlaştırıcı olabileceğini görüyoruz.
Leyla, Süleyman'ın işe başlayacağını öğrenince kıskançlıktan deliye dönüyor, tehdit ediyor. Namusuma leke sürersen seni keserim, şerefsizim diyor.
İşte Leyla'nın çifte standardı. Kendisi her türlü şeyi yaparken kocasından mutlak sadakat bekliyor ve bunu tehditle sağlamaya çalışıyor.
Başgardiyan bu tehdidi duyuyor ve Leyla'yı uyarıp Süleyman'a açıkça destek vaat ediyor. Süleyman iyice arada kalıyor.
Süleyman şimdi daha da karmaşık bir güç ilişkileri ağının içine düşmüş durumda. Sadece Leyla değil, başgardiyan gibi başka güçlü kadınların da hedefi veya piyonu.
Sahne, Süleyman'ın işe başlama endişelerini dile getiren Süleyman İş Başında şarkısıyla bitiyor.
Erkeğin çalışma hayatındaki savunmasızlığını vurguluyor şarkı.
Evet, ikinci perdeye Süleyman'ın bu tedirginliğiyle giriyoruz.
İkinci perde birinci sahne, Süleyman ve oğlu Cemal işe gidiyorlar. Peşlerinde kim var? Sapık Feride.
Erkeğe yönelik sokak tacizi devam ediyor yani.
Aynen bakkal Nuriye'nin dükkanına uğruyorlar. Dükkandaki kadınlar Süleyman'a laf atıyor, erkek düzeli diyorlar, açıkça ilgi gösteriyorlar.
Mahalle baskısı da cabası.
Ama Süleyman hala Leyla'yı savunuyor. Çok ilginç bir laf ediyor. Bir kadın erkeğin küçük tanrısıdır diyor.
Vay be! Bu küçük tanrı ifadesi, bu tersine dünyanın ideolojisini özetliyor resmen. Kadının mutlak üstünlüğü ve erkeğin ona biat etmesi gerektiği düşüncesi.
Süleyman'ın bu tavrı bakkal Nuriye'yi etkiliyor ama. Nuriye onu kanatları altına alıyor bir nevi.
Nasıl yani?
Onu Hayriye'nin ayarlayacağı fabrikadaki tehlikelere karşı uyarıyor. Azgın kadınlar, tacizci patron, daha namuslu bir iş bulmasına yardım etmeyi teklif ediyor.
Nuriye'nin niyetici gibi ama uyarıları da aslında erkeklerin iş hayatında ne kadar savunmasız ve cinsel obje olarak görüldüğünü pekiştiriyor. Bu da yine bildiğimiz kadın deneyimlerinin tersine çevrilmiş hale.
Ama Süleyman yine de fabrikaya gidiyor. İkinci sahne, fabrika. Sapık Feride yine peşinde, muhasebeci Hayriye onu karşılıyor, Feride'yi kovuyor.
Hayriye yine korumacı tavırda.
Evet, bundan sonra koruyucum benim diyor ama niyeti hala belirsiz. Onu diğer işçilerden izole bir işe, çorap ütücülüğüne vereceğini söylüyor. Fakat ekliyor, patrona dikkat et.
İş yeri erkek için potansiyel bir tuzak olarak sunuluyor. Hayriye hem koruyucu hem de belki potansiyel bir tehdit. Diğer işçi kadınların ilgisi de Süleyman'ın nesneleştirildiğini gösteriyor zaten.
Sonra Süleyman yaşlı ve zengin kadın patron ile tanışıyor.
İşte beklenen an.
Patron Hayriye'nin niyetini anlıyor sanki, Süleyman'ı fabrikadaki kurt gibi karılardan korumak bahanesiyle kendi malikanesinde özel yardımcısı, yani vale olarak işe almayı teklif ediyor. Hem de dolgun maaşla.
Klasik bir güç oyunu bu. Patron, ekonomik gücünü kullanarak genç ve savunmasız erkeği avlamaya çalışıyor. Bu teklif aslında Süleyman'ı daha da izole edip kendi kontrolü altına alma hamlesi. Ekonomik güç, cinsel güce dönüşüyor burada.
Hayriye, Süleyman'ın patron tarafından kapıldığını öğrenince tabii ki bozuluyor. Hırsını alamayıp ne yapıyor dersin?
Ne yapıyor? Daha kötü ne olabilir ki?
Bu sefer de patronun ilgisini Süleyman'ın gencecik oğlu Cemal'e çekmeye çalışıyor.
Olamaz. Bu gerçekten korkunç. Kadınlar arası rekabetin hedefi erkekler ve bu rekabetle çocuklar bile piyon olarak kullanılıyor.
Cemal'in de tehlikeye atılması bu dünyanın ahlaki çöküşünün ne kadar derinleştiğini gösteriyor. Erkekler yaş fark etmeksizin cinsel bir meta olarak görülüyor resmen.
Üçüncü sahne. Entrikalar iyice derinleşiyor. Hayriye, kocası Hasan'a patronun Süleyman'ı işe aldığını anlatıyor. Hasan endişeleniyor tabii. Sonra Hasan, Süleyman'ın evine gidiyor ve orada kimi görüyor? Baş gardiyanı Cemal'le samimi bir halde.
Olaylar iyice Arap saçına dönüyor, karakterler arasındaki gizli ilişkiler, entrikalar artıyor, baş gardiyanın Cemal'i baştan çıkarması, gücün kötüye kullanılmasının bir başka korkunç örneği.
Ama Cemal durumu lehine çeviriyor. İşte burada Cemal'in dönüşümü başlıyor.
Evet, Cemal karakteri burada kilit bir noktaya geliyor. Başta mağdur gibiydi ama şimdi...
Şimdi tam bir entrikacıya dönüşüyor. Önce baş gardiyanı idare ediyor, sonra babasının arkadaşı Palabıyık Hasan'ı, karısı Hayriye olan kızgınlığını kullanarak baş gardiyan ile buluşmaya ikna ediyor.
Vay canına, yetişkinlerin zaaflarını nasıl da kullanıyor.
Bitmedi. Ardından kız arkadaşı Filiz'le buluşup korkunç bir plan yapıyorlar. Zengin patronu evlilik yoluyla sömürecekler, sonra da öldürüp mirasına konacaklar. Filiz'e de senet verecekmiş.
Bu tam bir hani cinsiyet rolleri tersine dönmüş bir altın avcısı hikayesi. E, Cemal masumiyetini tamamen kaybetmiş, yetişkinlerin yozlaşmış dünyasında hayatta kalmak için onların yöntemlerini benimsiyor, hatta daha da acımasızlaşıyor.
Filiz'in tavrı da ilginç. Pragmatik ve erkeklere güvensiz, erkek milletine itimat olmaz diyor.
Bu da o dünyanın genel güvensizlik ve çıkarcılık atmosferini yansıtıyor tabii.
Süleyman eve perişan halde dönüyor bu arada. Cemal ne yapıyor? Babasına gidip baş gardiyanın kendisine sarktığını anlatıyor. Sonra da babasını patrondan kurtarmak için kendini feda edeceğini, yani patronla ilişki kurup onu avucuna alacağını teklif ediyor.
İnanılmaz bir manipülasyon bu. Babanın namusunu kurtarmak için kendi namusunu feda etme ironisi. Babanın çaresizliğiyle oğlun bu soğukkanlı, ahlaksız planı arasındaki tezat o kadar keskin ki, oyunun trajikomik tonu burada zirve yapıyor.
Bu sırada dördüncü sahnede hapishaneye dönüyoruz. Leyla Süleyman ziyaretine gelmeyince endişelenmeye başlıyor. Nigar ve Sarı Leman'a Süleyman'ı nasıl kaçırarak evlendiğini falan anlatıyor.
Demek ki Leyla'nın o sert kabuğunun altında Süleyman'a karşı bir zaafı, bir bağlılığı var aslında.
Öyle görünüyor. Tam bu sırada ne oluyor? Leyla'nın tahliye haberi geliyor.
İşte şimdi işler daha da karışacak. Leyla dışarı çıkıyor ve dışarıdaki dünya bıraktığından çok daha karmaşık ve tehlikeli bir hal almış durumda.
Beşinci sahne. Leyla mahalleye dönüyor, evi boş buluyor, hemen bakkal Nuriye'ye gidiyor ama Nuriye Süleyman ve Cemal hakkında bir şey bilmiyormuş gibi davranıyor.
Nuriye'nin bu suskunluğu hayra alamet değil.
Leyla'nın dönüşüyle gerilim iyice artıyor.
Leyla, Süleyman'ın fabrikada baştan çıkmış olabileceğinden şüpheleniyor. Sonra Nuriye ile içerken ne yapıyor? Yine eski Leyla gidip genç bir adama sarkıntılık ediyor. Tam birine götürüyor bizi, erkek genelevi.
Evet, bu mekan tersine dünya konseptinin zirve noktası adeta. Çok radikal bir fikir.
Leyla oraya gidiyor ve orada kimi buluyor dersin? Oyunun başından beri sürekli kerhane soran İbo'yu.
İbo orada mı çalışıyormuş, vay canına?
Evet, İbo orada trajik hayat hikayesini anlatıyor Leyla'ya. Kadınlar tarafından cinsel istismara uğrayıp geneleve düşmüş.
Bu bildiğimiz kadın düşkünlüğü anlatılarının mağduriyet hikayelerinin trajikomik bir parodisi resmen. Çok acı ama bir o kadar da ironik.
Leyla da ona kocasının ve oğlunun kayboluşunu anlatıyor. Bu ortamda dertleşmeleri de ayrı bir ironi tabii.
Kesinlikle.
Yedinci sahne, Leyla, Hayriye ve Hasan'ı ziyaret ediyor. Süleyman'ı soruyor ama Hayriye yine bilmiyormuş gibi yapıyor. Süleyman'ı ne çabuk unuttu.
Leyla'nın bu değişkenliği belki de bir tür umutsuzca birine tutunma çabası mı acaba? Ya da karakterinin temel özelliği mi bu?
Bilemiyorum ama Hayriye hemen bir teklifte bulunuyor. Hep birlikte Örümcek Pavyon'a gidelim diyor. Patronu da çağıracaklar, Leyla da İbo'yu getirecek ve Hayriye, Leyla'ya pavyonda önemli bir şey söyleyeceğini ima ediyor.
İşte o pavyon sahnesi. Belli ki tüm düğümlerin çözüleceği ya da belki de kopacağı yer orası olacak. Hayriye'nin planı tüm karakterleri, tüm sırları ve gerilimleri bir araya getirip büyük bir final hesaplaşmasına zemin hazırlıyor. Kaos kapıda.
Ve son sahne, sekizinci sahne, Örümcek Pavyon. Dediğin gibi tam bir kaos ortamı. Tüm ana karakterler farklı masalarda toplanmış.
Atmosferi hayal edebiliyorum. Gerginlik had safhada olmalı.
Yan masalardaki konuşmalardan bile neler neler öğreniyoruz. Baş gardiyan Hasan'dan hamile kalmış. Komiser Aytin'in kendi erkek metresi Tahsin'le ilişkisi var. Gardiyan Fitnat, Sarı Leman'ın istediği adam olan Zekeriya ile birlikteymiş.
Pavyon bu tersine dünyanın tüm ahlaki çöküşünün, ihanetlerinin, gizli ilişkilerinin sergilendiği bir arena haline gelmiş resmen. Her masada ayrı bir ihanet, ayrı bir entrika dönüyor. Tam bir patlama öncesi sessizliği gibi.
Derken Leyla ve patron kendi masalarında atışmaya başlıyorlar. Kimin genç sevgilisi daha iyi diye. Leyla İbo'yu övüyor, patron Cemal'i.
İkisi de kendi avlarıyla övünüyor yani.
Tam o sırada pavyon anonsçusu Cemal ve Filiz'i dansa davet ediyor. İşte o an Leyla ve patron ikisinin de aynı Cemal'den bahsettiğini anlıyor.
Ve kıyamet kopuyor. Gerçeklerin ortaya çıktığı an bu. Patronun sevgilisinin Leyla'nın öz oğlu olması.
Bu, birikmiş bütün öfkeyi, kıskançlığı, ihaneti ateşleyen son kıvılcım oluyor tabii.
Sonrası tam bir katliam. Ortalık karışıyor. Filiz, Leyla'dan Cemal'i istiyor, sonra pat diye patronu vuruyor.
Aman tanrım.
Patron ölmeden önce o da Filiz'i ve Cemal'i vuruyor. Leyla oğlunun ölümüyle yıkılıyor tabii. Komiser Ayten olaya müdahale etmeye çalışıyor. Hayriye, kocasının başgardiyanla ilişkisini öğrenince Hasan'ı vuruyor. Başgardiyan Hayriye'ye hesap soruyor.
Dur dur, nefes alalım bir saniye. Bu korkunç bir şiddet sarmalı gerçekten. Bastırılmış tüm duygular, ihanetler, hayal kırıklıkları akıl almaz bir vahşetle patlıyor adeta. Karakterler birbirini yok ediyor resmen.
Bitmedi. Bakkal Nuriye ve arkadaşları geliyor. Leyla her şeyi bildiklerini düşündüğü için Nuriye'yi ve diğerlerini de vuruyor. Barmen genel ev patronunu vuruyor.
Şiddet, bu kuralsız, ahlaki değerleri altüst olmuş dünyanın tek çözüm yolu, kaçınılmaz sonu gibi sunuluyor sanki. Tam bir trajedi.
Hapisten kaçan Sarı Leman'da çıka geliyor. Oğlunu taciz eden bakkalı arıyor. Leyla'nın onu öldürdüğünü öğreniyor. Sonra Zekeriya'yı gardiyan Fitnat'la ilişkisi yüzünden vuruyor.
Zincirleme bir şiddet reaksiyonu.
Tam o sırada Sarı Leman'ın oğlu kendisine asıl taciz edenin Leyla olduğunu söylüyor. Sarı Leman Leyla'yı vuracakken Leyla çocuğu kalkan yapıyor ve Sarı Leman yanlışlıkla kendi oğlunu vuruyor.
Olamaz. Masumlar, çocuklar bile bu anlamsız kaosun kurbanı oluyor. Bu çok daha trajik.
İbo gelip Sarı Leman'ı vuruyor bunun üzerine.
İbo'nun bu kahramanca çıkışı bile bu anlamsız yıkımı durduramıyor tabii.
Tam Leyla ve İbo bu kan gölünün ortasında birbirine kavuşmuş, sarılmışken kim ortaya çıkıyor dersin?
Kim? Süleyman mı?
Aynen öyle. Oyunun en pasif, en ezilmiş karakteri Süleyman, elinde silahla beliriyor.
Ne yapıyor peki?
Leyla'yı ve İbo'yu vuruyor.
İnanamıyorum, Süleyman mı yapıyor bunu?
Evet, ardından da o meşhur şarkı eşliğinde bir terslik var bu işin içinde şarkısıyla intihar ediyor.
Bu final, bu final gerçekten inanılmaz derecede sarsıcı. Tüm oyun boyunca edilgen kalan, aşağılanan karakterin son hamlesi bu muazzam yıkım oluyor. Belki de bu tersine dünyanın getirdiği acıya, onursuzluğa, aşağılanmaya daha fazla dayanamayarak sistemin kendisini ve onun temsilcilerini yok etmeye karar veriyor. Son bir isyan çığlığı gibi.
Final şarkısının adı da her şeyi özetliyor zaten. Bir terslik var bu işin içinde. Evet, bir terslik var ama bu terslik sadece rolleri değiştirmekle düzelmiyor anlaşılan.
Kesinlikle.
Gerçekten de öyle. Seninle paylaştığım bu kaynaklar üzerinden gördüğümüz gibi Orhan Kemal'in tersine dünyası, roller değişse bile iktidar arzusunun, kıskançlığın, ihanetin ve şiddetin pek de değişmediği, hatta belki de daha anlamsız, daha kaotik bir hal aldığı bir dünya çiziyor bize.
Aynen öyle.
Belki de Orhan Kemal'in asıl sorguladığı şey cinsiyet rolleri değil de gücün doğası. Güç kimin eline geçerse geçsin, ister kadının ister erkeğin yozlaşmaya, acımasızlığa yol açabiliyor mu? Bu çok önemli bir soru.
Hı hı.
Yani toplumsal cinsiyetten bağımsız olarak iktidar ilişkileri, sömürü ve şiddet hep benzer dinamikleri mi üretiyor? Oyunun bize sorduğu, bizi düşünmeye ittiği en temel sorulardan biri bu olabilir. Üzerinde düşünmeye değer gerçekten.
Bu tersine dönmüş dünya ve onun trajik, karmaşık karakterleri üzerine düşünecek çok şey bıraktı bize, değil mi? Bu kaynakları bizimle birlikte bu kadar detaylı incelediğin için çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Çok kışkırtıcı bir metindi gerçekten.
Bir sonraki derinlemesine bakışımızda tekrar buluşmak üzere diyelim o zaman. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.